Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. Topu direğin dibine doğru gönder. Ve işte ilk gol. Vücudunu siper ediyor adeta. Kendi kalesini yokluyor. O nasıl bir şut? Ayağının içiyle vurdu. Golü engelledi. Oradan golü var. Kafayla topu uzaklaştırdı. Yerden yuvarladı. Maç 2-1. Havadan vuruş. Direkt geçit vermiyor. Süper kurtarış. Yukarıdan gol peşinde. Gol geldi. Gol geldi. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Top direğe çarptı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Vücudunu siper ediyor adeta. Kafa vuruşuyla gol geldi. Maçta şimdi son 45 saniye. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Kale önünde savunma yapıyor. Sürekli 90'ı görüyor. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Yerden gol. Gol, gol, gol. Üstten gol peşinde. Maçta son düzlüğe girildi. Süper güçler son çivi gibi çaktı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Kafasıyla vurdu. Çok fazla savunmada kalıyor. İyi vurdu. Top geçirmiyor. Harika savunma. Son saniyelerde bir gol. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Güzel bir kafa vuruşu. Topu havada tuttu. Maçta son anlar. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. İşte son düdük.